Latixa 500 mg uzatılmış salınımlı 60 tablet nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sıklıkla egzersiz ya da çok aktivite ile vücudun üst yarısında karnın üst kısmı ila boyun arasında kalan bölgede herhangi bir yerde rahatsızlık ya da göğüs ağrısı şeklinde kendini gösteren angina pectoris, kalbi besleyen damarların daralması, tıkanması ile ortaya çıkan göğüs ağrısı tedavisinde diğer ilaçlarla birlikte kullanılan bir ilaçtır. Bu ilacı daima doktorunuzun tavsiye ettiği şekilde kullanınız. Emin olmadığınız herhangi bir durumda lütfen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yetişkinler için başlangıç dozu günde 2 kez alınan 375 mg'lik tablettir. Doktorunuz 2 ila 4 hafta sonra tam etki sağlayabilecek doza, öncelikle günde 2 kez 500 mg'a, daha sonra tedaviye cevabınıza göre günde 2 kez 750 mg'a yükseltebilir. Doz, önerilen maksimum doz olan günde 2 kez 1000 mg'a çıkarılabilir. Aşırı terleme, kaşıntı, şişkinlik veya kabarıklık hissi, sıcak basması, düşük kan basıncı, kanda kreatinin adı verilen maddenin veya ürenin artması, kanda kan pulcuklarının veya akyuvarların artması, EKG, kalbin elektriksel etkinliğine ait kayıt izleminde değişiklikler. Eklemde şişme, ekstremitede ağrı, iştah ve veya kilo kaybı, kas krampları, kulak çınlaması ve veya dönme hissi gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.